Bugün Buradayız'ın yeni bölümünde Kuşadası Belediyesi televizyon ekranlarından herkese merhaba. Kuşadası Belediyesi ekipleri tıkır tıkır çalışmalarına devam ediyor. Bugünkü ilk noktamız Türkmen Mahallesi Şaban Alkış Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri altyapı çalışmaları sonrası bozulan zeminde kilit parke tamirat ve tadilat işlemlerini gerçekleştiriyor. Şimdiki noktamız Hacı Feyzullah Mahallesi 2301 Sokak. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri yol kenarındaki ağaçların budama işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Hacı Feyzullah Mahallesi Yiğit Hacı Feyzullah Sokak. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri yol kenarlarındaki ağaçların budama işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri 58 farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de size tarihi su kemerinden veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Herkese mutlu hafta sonları.